Merhabalar, Yapye'de bugün Türkiye'nin en güzel şehirlerinden Bursa'ya ait bir tarif uygulayacağız. Bursa hem denizi, hem doğası, hem Uludağ, hem kayak merkezi, hem sanayisi yönünden Türkiye'nin en güzel şehirlerinden biri. Coğrafi konumu itibariyle de her yere yakın bir şehir. Bugün Bursa'nın pideli köfte adında çok güzel bir tarifi var. Bu tarifi uygulayacağız. Yolu düşenler için de Bursa'da herhangi birine Kayhan'ın nerede olduğunu sorun ve Kayhan'a gidip mutlaka orada pideli köfte yiyin. Bayılacağınıza inanıyoruz. Hazırsanız tarifimize başlıyoruz. Derin bir kaseye önce orta yağlı kıymayı, daha sonra ekmek içini, rendelenmiş ve suyu sıkılmış soğanı, baharat olarak da sadece tuz ve karabiber ilave edip güzelce yoğuruyoruz. Arzu edenler için bu karışımın içerisine bir çay kaşığı kadar kimyon da ilave edebilirsiniz. Bu tercihinize bağlı. Yoğurma işlemi bittikten sonra karışımımızdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp avuç içiyle yassı hale getiriyoruz. Ekmeklerimizi güzelce dilimliyoruz ve onları tereyağında biraz kavuruyoruz. Köftelerimizi orta ateşte ve ısıtılmış ızgara tavada veya normal tavada birkaç defa ters yüz ederek pişirmemiz gerekiyor. Köftelerimizi pişirdikten sonra sosumuzu hazırlayıp sunum tabağına hazırlayacağız. Sos için tereyağı, 2 yemek kaşığı salça, tuz ve karabiber yeterlidir. Fakat ben kendi damak zevkime göre çok hafif de pul biber ilave edeceğim.
Sırada benim en sevdiğim sunum kısmına geldik. Sunum kısmında ne yapıyoruz? Sunum kısmında uzun bir tabak seçiyoruz. Tabağımızın zeminine önce kavurduğumuz tırnaklı pidemizi ilave ediyoruz. Tırnaklı pidenin üzerine bir kepçe kadar sos döküyoruz. Daha sonra pişirdiğimiz köfteleri üzerine eşit bir şekilde yayıyoruz. Yine közlenmiş domates ve biberimizi kenarına koyuyoruz. Bursa pideli köftesine en çok yakışacak yoğurt da tabii ki bir Bursa markası Eker'in tava yoğurdu. Eker tava yoğurttan 2-3 kaşık tabağımızın kenarına alıyoruz. Köftelerimizin üzerine tekrar sosumuzdan bir kepçe kadar ilave ediyoruz. Ve son olarak sunumun altın vuruşu diyebileceğimiz noktaya geldik. O da tereyağı. Tereyağı kızdırıyoruz ve sunum yaparken köftelerimiz ve ekmeklerimizin üzerinde hafifçe tereyağını gezdiriyoruz. Şimdiden deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Gelecek tariflerde görüşmek üzere.